Başkan, değerli milletvekilleri, uzun zamandır Cumhurbaşkanlığında kurgulanan etkisiz bir dış politika çizgisini ve bunun yanında asli görevinden mahrum edilmiş Dışişleri Bakanlığımızın kötü yönetilişini ibretle ve büyük üzüntüyle seyrediyoruz. İktidarınız kurumlar arası istişare ile dış politika yapım sürecini uzun yıllardır rafa kaldırmış durumda. Kendisini başta Gazi Meclisimiz olmak üzere hiçbir kuruma hesap vermek zorunda hissetmeyen tek adam, şahsi ufkuyla sınırlı bir dış politikayı ısrarla takip etmeyi sürdürüyor. Sayın Bakan'a ve Dışişleri Bakanlığı personeline de sarayın emirlerini uygulamaktan başka bir rol bırakılmıyor. İşin daha kötüsü Sayın Erdoğan'ın şahsi ve keyfi kararları iktidar medyasında sözde devlet çizgisi diye kutsanıyor. Onlar için devlet adeta tek kişinin zekasından ve kapasitesinden ibaret. Bunu eleştirenleri de devlete ihanetle suçluyorlar. Değerli arkadaşlar, dünyanın beşten büyük olduğuna şüphe yok ama Türk milleti ve Türk devleti de birden büyüktür. Büyük güçler arasında denge politikası uygulamak Türkiye'nin 300 yıllık geleneğidir. Burada bir sorun yok. Hükümetiniz de kendince bir denge arayışında. Bunu da anlıyoruz. Fakat denge konusunda bir ayarınız yok. 15 Temmuz darbe girişimi ve akabinde OHAL döneminde Türkiye demokrasisine telafisi zor zararlar verip mensubu bulunduğumuz Batı İttifakı'ndan, demokratik devletler topluluğundan uzaklaştınız. Size rejim eleştirisi yöneltmeyecek olan Rusya'ya ölçüsüz şekilde yaklaştınız. Bu uğurda kabul edilemez tavizler verdiniz. Hatta bütün Suriye politikanızı Rusya için toptan değiştirdiniz. Rusya'dan S-400'leri satın alma inadınız, dünya kadar emek ve para harcadığımız F-35 ortak üretim projesinden bizi ihraç ettirdi. Oysa hava savunmamız NATO'nun sistemlerine tanımlı olduğu için biz o füzeleri zaten kullanamayacaktık. Üstelik Putin size asıl kazığı füzelerin teknolojik bilgilerini vermeyi reddederek attı. Şimdi Sayın Erdoğan F-35'e dönebilmek için Beyaz Saray kapılarında meşruiyet dileniyor.
Hatırlayacağınız üzere kendisi Biden döneminde ABD hükümetiyle sürekli çekişirdi. Fakat ne hikmetse Donald Trump'ın gelişiyle ikili ilişkiler birdenbire başka bir şekilde büründü. Belli ki Sayın Erdoğan ABD dış politikasını sadece başkanın belirlediğini zannediyor ve onunla arkadaş olup istediğini alacağını düşünüyor. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. 2,5 ay önce Beyaz Saray'da mevkidaşı ile öyle bir görüşme yaptı ki Osmanlı'nın çöküş döneminde bile böyle bir tahakküm ilişkisi ülkemize dayatılmamıştı. Bu çerçevede ülkemizi birçok kalemde Amerikan malları için açık pazar haline getirdiniz. Nadir toprak elementlerimizi masaya yatırdınız. Yani her türlü kapitülasyonu kabul ettiniz. Karşılığında hiçbir şey alamadığınız gibi Trump sizinle hileli seçimleri herkesten daha iyi bilir diyerek tüm dünyanın önünde alay etti. Velhasıl yıllarca Rusya'ya tahakküm alanı açmıştınız. Tam hatanızdan döndünüz derken bu defa ülkemizi Amerikan tahakkümüne sokmak üzeresiniz. Size soruyorum, yok mudur sizin bir ayarınız? Bir de Avrupa Birliği'ne göz atalım. Sayın Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı ülkemizin jeopolitik önemi Avrupa'da yolumuzu açmak için yeterlidir zannederek Avrupa Birliği'nin demokratikleşme gündemini yok sayıyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş ve Kavala kararlarını uygulamadan kapıyı zorlayacaklarına inanıyorlar. Avrupa Savunma Fonu SAFE'e girme önündeki tek engelin Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi olduğunu varsayıyorlar. Halbuki Almanya Şansölyesi Friedrich Merz bile SAFE'e Türkiye'nin dahil edilmesinin yakın gelecekte mümkün olmadığını Ankara'da yüzünüze karşı açıkça söylemekten çekinmedi. Gelelim Suriye'ye. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakıştırdığınız Şam Fatihi anlatısı bakın miadını ne çabuk doldurdu. Dolayısıyla Suriye'nin geleceğinde etkinizin olmadığını biliyoruz. Peki yeni Suriye'nin mimarlığına soyunan kim? Herkesin bir büyükelçiden ziyade Trump'ın pervasız sömürge valisi olarak gördüğü Tom Barrack. Barrack haddi olmayan açıklamalar yapıyor. Sizi umursamadığı gibi Erdoğan'a meşruiyeti biz veriyoruz diyebilme cüretini gösteriyor.
En son Cumhuriyetimizi, ulus devletimizi hedef almaya başladı. Bölgemizdeki ülkeler için en iyi yönetimin monarşi olduğunu dahi söyleyebildi. Bu zatı ne zaman susturacaksınız? Merak ediyoruz. Trump'tan korkuyorsunuz, anladık. Bari maaşlı memurundan bu kadar korkmayın. Ağzının payını bir an önce verin. Değerli arkadaşlar, yaklaşık 2 yıl önce bir milletvekili arkadaşımız Filistin politikanızın ikiyüzlülüğünü anlatırken gözlerimizin önünde son nefesini verdi. Kendisini saygıyla anıyoruz. Rahmetli Hasan Bitmez bugün hayatta olsaydı Trump'ın Gazze'yi tatil şeridi yapacağız açıklamasına gık diyemeyen Sayın Erdoğan'a ve sizlere kim bilir neler söylerdi. Ben iktidar mensubu arkadaşların arasında Gazze'de yaşanan kıyımdan gerçekten vicdan azabı duyanlar olduğuna eminim. Fakat ne yazık ki onların gücü Trump'ın peşine takılarak Filistin'i çiğneten malum şahsı ifşa etmeye, tepki vermeye yetmiyor. Siz de biliyorsunuz ki değerli arkadaşlar, Gazze halkı vatanlarından kovulacak, sivil halk mülteci yapılacak ve birkaç ülke arasında paylaştırılacak. Vatanları yağmalanacak. Yıkılan evlerinin yerinde lüks oteller, plajlar inşa edilecek. Üstelik bu pahalı inşaatları da Türk müteahhitleri yapacak. Ve tüm bu korkunç operasyonun altında maalesef Sayın Erdoğan'ın imzası olacak. Bir öngörüm de şöyle. Bu gözler Sayın Erdoğan'ın Netanyahu'yu Ankara'da ağırladığını da görecek değerli arkadaşlar. Sözlerimin sonunda Dışişleri Bakanlığımıza da kısaca değinmek istiyorum. İktidarınızın yıllardır halka başarı diye sunduğu icraat daha fazla büyükelçilik ve konsolosluk açmak. Elbette başarıyı nitelikte değil, nicelikle ölçen bir zihniyet için bu durum hiç şaşırtıcı değil. Oysa bunun yerine merkezi ülkelerde kapasitesi yüksek ve etkin büyükelçilikler kurulabilir, çevre ülkeleri oraya akredite edebilir, daha etkin bir çalışma ve denetimi sağlayabilirsiniz. Lakin derdiniz başka. Bir zamanlar kapasitesine bakmadan her il merkezine üniversite açtığınız gibi her ülkede büyükelçilik açmayı büyük bir icraat zannediyorsunuz. Nitekim bir zamanlar başta Afrika olmak üzere FETÖ okullarının olduğu ülkelerde büyük elçilik açmak için yarışıyordunuz. Şimdi ise açılması için devlet kasasından milyarlarca dolar akıttığınız okulları kapattıramıyorsunuz. Son sözüm Sayın Bakan, özellikle size.
Bakanlığınızın ulusal bütçeden aldığı ödeneğin yüzdesi göreve geldiğinizden beri her geçen yıl düşüyor. Sizden önce uzun yıllar hep bu pay 4,5 civarında gidip gelmiş. Fakat 3 yıldır sürekli gerileyen oran bu yıl binde 2,43'e kadar indi. Ülkemizin ulusal güvenliğinden ekonomisine kadar her alanda katkıları olan bakanlığımıza ayrılan bütçe payını binde 5'in altını üzerine çıkarttığınız takdirde ve bu bütçenin sadece bakanlığın kendi ihtiyaçlarına harcandığını belgelediğinizde ben bu kürsüden size teşekkür edeceğime söz veriyorum. Fakat bizleri şaşırtabileceğinize, mahcup edebileceğinize dair umudum maalesef koca bir sıfır Sayın Bakan. Hepinize
Söz sırası Eskişehir Milletvekili Sayın Utku Çakırözer'de. Sayın Özer, buyurun.